Sema Bayraktar'dan, Kısmetse Olur yarışmasıyla ünlenen Aycan Varış'a şoke eden ifadeler kullandı. Eşi Burak Öztürk ile evlilik kararı alan yakın arkadaşı Aycan Varış'a isyan etti. Söylemezsem Olmaz programına telefonla bağlanan Sema Bayraktar, Burak'la Aycan'ı ben tanıştırdım. Burak'ı evine alıp bana video attı, dedi. Kısmetse Olur programına katılmasının ardından popüler olan Aycan Varış, sevgilisi Burak Öztürk ile evlilik kararı aldı. Burak Öztürk, geçtiğimiz gün Aycan Varış'a evlilik teklifi etti. Burak Öztürk'ün Aycan Varış'ın yakın arkadaşı Sema Bayraktar'ın eski eşi olduğu ortaya çıktı. Sema Bayraktar, haberlerin gündeme gelmesinin ardından Söylemezsem Olmaz programına telefonla bağlandı. Bayraktar, Aycan'ı Burak'la iş yapsınlar diye ben tanıştırdım. sekiz Ocak'ta Burak'ın numarasını ben attım ona. Nasıl benim eski kocam olduğunu bilmiyordu. Ekrandaki namuslu rollerini kessin diye konuşuyorum. altı Şubat'ta Aycan benim eski eşimi evine alıp bana video atıyor, bu adam seni çok seviyor, diye, on gün sonra sevgili oldu. Ben bir hata yaptım, bu edepsizlik, hayasızlık. Aşık oldum, deyip otursun. Çok daha doğru olacak. Ben bilmiyordum, tanımıyordum demeye gerek yok. Ortada tıynetsiz bir durum var, o kendi karakterine yanlış yaptı sonra bana. Bir ay önce Aycan'la birlikte yemekteydik. Beni arayıp açıklama yapacakmış. Edepsizlik açıklanınca meşrulaşıyor mu? Allah mutluluklar versin. Aycan Varış, sosyal medya hesabından konuya ilişkin açıklamada bulundu. Varış, Burak'la Sema evliyken ben onları tanımıyordum. Ne ekmeklerini yedim ne su içtim ne de ikisiyle aynı ortamda bulundum. Hiçbir şekilde tanımıyordum. Sema'yı tanıyorum çünkü küçük bir ortam var, ortak arkadaşlarımız var ve aynı masaya da oturduk, onun da Burak'ın da hayatına boşandıktan sonra bir sürü kişi girdi, durumlar sizin bildiğiniz gibi değil. Bunları hepsi de belgeli kanıtlı. İfadelerini kullandı.